Tarifsiz lezzetlerden herkese merhabalar. Ben Şef Şemse Gökalp. Bugün sizlerle pişmaniye kurabiye yapacağız ama asla pişman olmayacağız. Hazırsanız malzeme listemize geçelim. Hadi malzemelere geçelim. Unumuz var, tereyağımız var, pudra şekerimiz var, Hindistan cevizimiz var ve sıvı yağımız var. Hadi başlayalım. Evet, malzemelerimizi bu şekilde sıraladık. Şöyle derin bir kaseye ihtiyacımız var. Arkadaşlar her zaman bu tüm pastacılık ürünleri için geçerli. Kurabiye bile yapıyor olsak mutlaka unumuzu eleyelim öncesinde. Unumuzu eleyip hazırlayalım. Unumuzu elememizdeki temel amaç unu havalandırmak. Un zerreciklerinin arasına hava kabarcıklarının girmesini sağlamak. Bu şekilde ürünlerimiz daha iyi kabaracak, daha lezzetli olacak, daha kıyır kıyır olacak arkadaşlar. O yüzden kurabiye bile yapıyor olsak mutlaka unumuzu eliyoruz. Evet. Unumuzu eledik, aslında havalandırdık. Şimdi artık kurabiyemizin yapımına başlayabiliriz. Böyle derin bir kaba ihtiyacımız var. Evet. Tereyağımız mutlaka oda ısısında olmalı. Oda ısısında olmalı ama çok da erimiş olmamalı. Buna dikkat edelim. Şöyle parmağımızı batırdığımızda bu şekilde olması yeterli. Bundan daha erimiş bir tereyağı kurabiyemizin, kurabiye hamurumuzun daha fazla un almasına sebep olacak. Bu da hamurumuzun kıvamını etkileyecek. Belki de daha sert bir kurabiye ortaya çıkmasına neden olacak. Evet, tereyağımızı yoğurma kabımıza alalım. Burada şöyle 2 yemek kaşığı pudra şekerimiz var. 2 yemek kaşığı az değil mi? Az değil arkadaşlar. Zaten dışını bolca pudra şekeri ve Hindistan cevizine bulayacağız. İç hamurunun çok fazla şekerli olmasına gerek yok. Hindistan cevizi lezzetinin ön plana çıkmasını, patlamasını istiyoruz bu kurabiyede. Tereyağımızı ekledik, pudra şekerimizi ekledik. Yine sıvı yağımızı da ekleyelim.
Evet, böyle bir öncesinde şekerimizi, yağımızı karıştıralım. Bu karışım homojen bir karışım olması önemli arkadaşlar. İyice karıştırırsanız sonrasında unu ekledikten sonra gereğinden fazla yoğurmanıza gerek kalmayacak. Evet, şimdi artık kuru malzemelerimizi ekleyebiliriz. Unumuzu elemiştik, havalandırmıştık. Şimdi de burada içerisine eklememiz gereken Hindistan cevizimiz var. Bakın iki ayrı Hindistan cevizimiz var. Biri iç hamuru için kullanacağımız Hindistan cevizimiz. Diğeri de dışına bulamada kullanacağımız Hindistan cevizimiz. Hamurumuzu şöyle ufalayarak, yani kumlayarak yoğuralım. Gereğinden fazla yoğurup unumuzun içerisindeki gluten dediğimiz maddenin açığa çıkmasını istemiyoruz. Gluten yapışkan bir maddedir. Kurabiyelerimizin gereğinden fazla sert olmasına sebep olacaktır. Evet, hamurumuzu toparladık. Şöyle kıvamını sizlere göstermek istiyorum hamurumuzun. Bakın, ne böyle çok ele yapışan ne de çok sert bir hamur olmamalı. Zaten bu hamurda ununu gereğinden fazla kullanırsanız toparlayamazsınız arkadaşlar. Çünkü içerisinde Hindistan cevizi de var. Toparlanmakta zorlanırsınız. Evet, hamurumuz bu kadar. Bu ölçüden bir tepsi kurabiye çıkıyor. Şimdi fırın tepsimizi alabiliriz. Evet, bu arada fırınımızı açalım ki ısınsın. Hatta bu işe başlamadan önce açarsak daha iyi olur. İşimizi kolaylaştırmış oluruz. Şöyle 150-160 derece gibi bir ısıda pişiriyoruz. Şöyle yağlı kağıdımızı da serelim. Bakın hamurumuzun kıvamı gayet iyi. Yuvarlanabilecek bir kıvamda. Şöyle bezelerimizi şöyle ceviz büyüklüğünde diyebiliriz. Bu ölçü verecek olursak. Şöyle toplar elde ediyoruz. Net bir yuvarlak çıksın istiyorsak, hani mekik görüntüsü çıksın istemiyorsak elimizi bu şekilde tutarsak bakın mekik görüntüsü çıkacaktır. Ama elimizi, avucumuzu şöyle dik birbirine paralel tutarsak yuvarlaklar daha net ortaya çıkacak. Daha düzgün toplar elde edeceğiz.
Evet, ceviz büyüklüğünde bezelerimizi hazırladık. Bakın dediğim gibi bu ölçüden tam bir tepsi kurabiye çıkıyor. Evet, şöyle yer açalım. Bereketli oldu. Bir tane de fazla çıktı. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu: kurabiyeleri soğuk fırına vermiyoruz. Yayılmalarını istiyorsanız evet verin, siz bilirsiniz. Ama kurabiyelerimizin kıvamında pişmesini, şekillerinin bozulmamasını istiyorsak mutlaka önceden ısıttığımız fırına veriyoruz. Aşırı derecede ısıtmıyoruz. 150-160 derece arası. Özellikle şekerli kurabiyelerde dereceyi gereğinden fazla yükseltmeyelim. Şekerli kurabiyeler tuzlu kurabiyelere oranla daha kısa sürede pişerler. Hadi bakalım, ver fırına. <laughs> Şöyle. Evet, yerleştirirken orta rafa yerleştirelim olabildiğince. Alt rafa çok yakın yerleştirirsek alt tarafı kısa sürede pişecektir. Üste yakın yerleştirirsek üstü hızlıca pişecektir. Bu istediğimiz bir şey değil. Olabildiğince orta rafta pişirelim kurabiyelerimizi. 20-25 dakika kadar pişirmemiz gerekiyor. Şöyle kızarma falan olmuyor bu kurabiyede. Altını kaldırıp kontrol edebilirsiniz. Alt tarafında böyle hafif bir sararma başlamışsa kurabiyemiz pişmiş demektir. Evet, kurabiyelerimiz pişerken biz de bu arada dışına bulayacağımız karışımımızı hazırlayalım. Pudra şekerimiz var, Hindistan cevizimiz var. Bol Hindistan cevizi aromalı bir kurabiye olacak. Bu kurabiyeyi dışına bulamadan da tüketebilir miyiz? İşte bulamaçı olmadan da tüketebilir miyiz? Ya da Hindistan cevizi yerine başka ne kullanabiliriz? Gibi sorular gelebilir. Biz şimdiden cevabını verelim. Tarçın ve pudra şekerini karıştırıp bulayabilirsiniz. Yine nefis bir kurabiye olur. Tarçın ve kakaoyu karıştırıp bulayabilirsiniz. Yine farklı bir kurabiye olur. Bu karışımımızı karıştıralım. Dikkat ettiyseniz hamuruna vanilya eklemedim. Neden eklemedim? Bol Hindistan cevizli bir kurabiye ve ben bu kurabiyede Hindistan cevizinin lezzetinin ön plana çıkmasını istiyorum. Evet, kurabiyenin kokusu da bu arada şu an mutfağı kapladı. Her yeri mis gibi Hindistan cevizi kokuyor. Gereğinden fazla da pişirmeyelim ama kurabiyemizi fırından alalım.
Kurabiyelerimiz pişmiş. Şöyle ocağımın üstüne alıyorum. İlk sıcaklığının geçmesini bekliyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra hazırladığım bu karışıma bulayacağım. Kurabiyelerin eşit bir büyüklükte olması, özellikle bezeleri hazırlarken eşit büyüklükte hazırlamaya özen gösterdik. Bu hem görsel açıdan önemli bir şey, asıl önemli olan ise eşit bir şekilde pişmelerine neden olması. Evet, kurabiyelerimiz artık böyle o ilk sıcaklıkları geçti. Elimizde tutabiliyoruz. Dikkat ettiyseniz bakın. Ama hala sıcak. O içinin sıcaklığıyla şimdi bu hazırladığımız güzel karışıma bulayacağız ve aslında böyle o karışımın lezzetinin kurabiye toplarımızın böyle içine geçmesini sağlayacağız. Şöyle birkaç tane kurabiyemi hemen hızlıca alıyorum. Arkasını önünü böyle güzelce buluyoruz. Yavaş yavaş artık servis tabağımıza alabiliriz kurabiyelerimizi. Güzelce buladık kurabiyelerimizi. Şöyle. Bakın şöyle son sunumumuzu da bu şekilde. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Mis gibi kokuyor. Bu kokuyu buradan sizlere duyurabilmek isterdim. Ancak bildiğiniz gibi hayatta her şeyin tarifi olabilir ama lezzetin tarifi yok. Ancak deneyimleyerek öğrenebiliyoruz. Mutlaka bu tarifi deneyin. Pişmaniye kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun. Evet, kurabiyelerimiz hazır ama tabii ki biliyorsunuz tadım aşaması da önemli. Ben pişmaniye kurabiyemizin tadımını yapıyorum. Hadi bismillah. Tabii mutlaka çay için üstüne dediğim gibi böyle ağızda dağılan nefis bir tat. Çay saatlerinizin vazgeçilmesi olacak. Ben hemen tabağımı kapıp çay saatime yetişiyorum. Tarifsiz Lezzetlerin bir dahaki bölümünde yepyeni bir tarifle buluşmak üzere. Hoşça kalın.